Merhaba arkadaşlar, yeni bir videomuzda sizlerle beraberiz. Bugün bu akşamki maçta Fenerbahçe'nin mi Galatasaray'ın mı şansı daha yüksek ona bakıyoruz. Tabii ki hiçbir şey yüzde yüz değildir arkadaşlar. yüzde doksan olabilme ihtimali yüksek potansiyellerden bahsederiz biz burada. Merkez kartta her iki takım da kazanmak için, zafer için mücadele edecek. Ne olursa olsun kazanmak istiyorum diyecek. Galatasaray şu anda çok çelişkide, yorgun, zihni karışık. Ne yapmalıyım, nasıl yapmalıyım? Ciddi münakaşalar var şu anda, yani içlerinde ciddi tartışmalar, ciddi sorunlar var. Ve bir takım kayıpları, eksikleri, bir takım hayal kırıklığına uğrayacak gibi gözüküyor. Ve tarihinde belki de ilk defa yeni deneyim yaşayacağı, ilk kez yaşayacağı deneyimler yaşayacak. Evet, bir yere gelecek, güçlenecek, belirli bir şey elde edecek, bir başarı elde edecek ama dediğim gibi tarihte ilk kez yaşayacağı deneyimleriyle bunu elde edecek. Ee, işte şampiyon olacak ama belki hayal kırıklığına uğrayarak olacak gibi görebiliriz belki bunu. Çünkü şu anda çok e, bir hayal kırıklığına doğru gidiyor. E, Fenerbahçe'nin şansı çok yüksek görünüyor burada. Müjdeli haberler ona geldim geliyor diyor ve zafere doğru yürümek istiyor Fenerbahçe. Ne olursa olsun her halükarda bunu elde etmek istiyor. Mutlu bir tamamlama, e, mutlu bir sona ulaşacak Fenerbahçe. Şans ondan yana gözüküyor. Duygusal anlamda çok mutlu olacak. Evet, ikilemde kalacak. Yani mutlu bile olsa, sevinç bile yaşasa bu akşam bir, bir hayal kırıklığı da var burada. Ee, ama yine de bütün hayal kırıklıklarına rağmen şansı daha yüksek görünüyor Fenerbahçe'nin. Diğer kartlarımızla desteklediğimizde Galatasaray'da diyor ki geçmişini arındır, karma var, karmik konuları arındırmalısın diyor. Fenerbahçe'nin kartına baktığımızda e, burada diyor ki artık bu limanda kalmamalısın. Yani evet, bu maç oynanacak, bitecek. <clears throat> Fakat artık buraya takılı kalma. Yeni umutlara, yeni hedeflere yelken açmalısın. Artık e, şöyle diye düşünebiliriz. Bu sene işte olan oldu. Seneye hedefini, yönünü iyi belirle diyor. Galatasaray'da bir takım karma, karmasının olduğunu, bir takım karmalara girildiğini, kendini bundan arındırması gerektiğini söylüyor sevgili dostlar. Hepsi için, herkes için hayırlı olsun ve bu maç biraz gergin, faullü, tartışmalı bir maç da olabilir arkadaşlar.